Dünya bu. Her baba ya Rabbi bir evlat diye gözyaşları döküp adaklar adar. Ama o doğan evlat gün gelir sırf miras için babam ölse diye bakar. Hmm. Kişi ihtiyarlayınca rahat edeyim diye gündüzünü gecesine, gecesini gündüzüne katar. Ama dünya bu. O yığdığı malı insan bir saat daha fazla yaşayayım diye doktorun önüne atar. Dünya bu. Kişi menfaati için zulme rıza gösterir, zalime boyun eğer. Ama dünya bu. Er geç son nefes verilir, kişi menfaatini de şerefini de kaybeder. Dünya bu. Kimi ben biliyorum, kimi ben yapıyorum der. Ama dünya bu. Mezardır onu anlatacak tek yorum. Öyle bir kitaptır ki saniye saniye nefes nefes okunur. Aman dikkatli yaşa. Senin hatırlamak bile istemediklerin bir gün gelir önüne konur. Dünya bu. Güldüre oyna tacı verir. Sen ha tuttum ha yakaladım derken Avucuna kaç verir ya. Dil ne bilir şekeri şerbeti Aldığın lezzeti baldan mı sandın Ne arı ne de ağaç verir nimeti Elmayı narı daldan mı sandın Allah Allah Baharı gönderir al bir gelin gibi Bir hazine ki görünmez gibi Allah cemildir Cemal onun tecellisi Sen güzeli yeşilden aldan mı sandın çok istesen de inatla olmaz. Takdirden öte murad olmaz. Uçmayı kuştan kartaldan mı sandın? Ya. Onun emriyle göktedir varlıklar. Onun emriyle yerde kalabalıklar. Allah dilerse kava çıkar balıklar. Şu düzenli hayatı faldan mı sandın? Gördüğün göremediğin göz onun. Etme beni de ağlatacaksın. Gördüğün göremediğin göz onun. Bildiğin bilemediğin öz onun, dediğin diyemediğin söz onun, kelamı dudaktan, dilden, gölgeden mi sandı? O isterse... Allah isterse azlar çok olur. Allah isterse varlar yok olur. Allah isterse açlar tok olur. Tokluğu sen paradan puldan mı sandın? Ya. Ne sandın? Ne kadar güzel. Elhamdülillah. Allah. Ya bizi Müslüman olarak yaratan Allah'a hamd edin. Sonsuz. Vallahi billahi ya. Yani. Biz ne yaptık ya bunu hak etmek için? Ben öyle bir tweet atmıştım. Ne? Gerçekten samimi bir şekilde bazen gökyüzüne bakıp. Neyse. Allahu Ekber.